Herkese merhabalar. Özel Çankaya Hastanesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz dahiliye uzmanımız Ayfer Aydoğdu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocamla birlikte Covid on dokuz konusunu konuşmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ama bence çok önemli. Eminim siz de öyle bulacaksınız. Hocam sigara Covid on dokuz yakalanma riskini arttırıyor mu? Hastalığa yakalandıktan sonra da seyrini nasıl etkiliyor?
Şimdi sigara başta akciğer olmak üzere birçok organı etkileyen bir e, bağımlılık maddesi.
Hı hı.
Ee, yine koronavirüs de e, öncelikli olarak akciğer e, tutulumu yapıyor ve ağır vakalarda da e, akciğer yetmezliğine sebep oluyor. Sigara kullanan insanların da e, akciğer dokusu etkilenmiş oluyor ve bu virüs e, bulaştığı zaman e, bu e, sigara kullanan insanlarda daha ağır seyrettiği gösterilmiş.
Hmm.
E, bulaş riski açısından da sigara kullanımı sosyal bir, bir sosyalleşme aracı da aynı zamanda. E, sigara içilen ortamlarda maalesef e, mesafe kuralı ihlal ediliyor. E, maskeler çıkartılıyor ve dışarıya verilen havayla beraber virüs saçılımı artırılıyor, artıyor.
Hmm.
E, o yüzden sigara içmek e, hem bulaş riskini e, hem hastalığın ağır seyretmesini etkiliyor. E, maalesef bu iki bin yirminin başından beri e, kötü süreçler yaşıyoruz, e, zor süreçler yaşıyoruz. E, ama koronayı e, kötü de anımsamamak adına e, herkesi sigarayı bırakmaya davet ediyorum. E, ve e, koronavirüsün sebep olduğu bir güzellik olarak herkese sigarasız bir yaşam diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Biz Çankaya Hastanesi çalışanları olarak da hocamın e, önderliğinde sigarayı bırakmaya çalışacağız. E, teşekkür ederiz. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.